Arkadaşlar herkese iyi akşamlar diliyorum. E, Misli nokta com ikincilik ve üçüncü ligde biliyorsunuz canlı yayınları, maçları canlı yayınlamaya devam ediyor. İşte, e, Misli nokta com ikinci ligde on yedi Mart ve on sekiz Mart'ta oynanacak müsabakalarda açıklandı. Hemen on yedi Mart'taki üçüncü lig maçlarını söylüyorum. Malatya Yeşilyurt Belediyespor, Derince Spor, Fatsa Belediyespor, Ofspor, Fethiye Spor, Ceyhan Spor, Yomra Spor, Kahta, sıfır iki Spor, Isparta Spor, Esenler Erokspor, İçel İdman Yurdu, Çatalca Spor, Bursa Yıldırım Spor ve elli iki Ordu Spor karşılaşmalarını Misli nokta com uygulaması üzerinden e, yarın ya artık bugün oldu izleyebileceksiniz. İşte on sekiz Mart'ta da ikincilik kırmızı beyaz grubu ver-, maçlarını yayınlıyor. Ee, bir kırmızı grup, bir beyaz grup yayınlamaya başladı Misli nokta com. Ee, hemen on sekiz Mart'ta maçlar şöyle: Ergene Veli Meşe Spor, İnegöl Spor, Hekimoğlu Spor, Trabzonspor, Gümüşhane Spor, Uşak Spor, Hacettepe, Kahramanmaraş Spor, Manisa F K, Amed Spor Faaliyetler, Çorum F K, Ankara Demirspor, Avşet Afyonspor, Anadolu yirmi dört Erzincan Spor, Sarıyer, Sancaktepe, e, Kocaeli Spor maçlarını Misli nokta com on yedi ve on sekiz Mart'ta canlı olarak verecek. Evet arkadaşlar, daha önce bununla ilgili bir, e, video çekmiştim. İkincilik ve üçüncülük maçlarını canlı nasıl izlerim bölüm olarak, e, videomu çekmiştim. İşte MaraştaSpor Gazetesi olarak biz de bir haber yapmıştık bununla ilgili daha önce. İşte ikincilik, üçüncülük maçları nasıl izlenir? Şimdi arkadaşlar maçları izlemek için öncelikle mutlaka, e, üye olmanız gerekiyor. Uygulamayı kesinlikle indirmeniz gerekiyor. Eğer uygulamayı indirmezseniz maçı izletmiyor. Yani bilgisayar üzerinden maç izlemeyi izin vermiyor Misli nokta com. İşte buradan gördüğünüz gibi Misli nokta com iptal canlı maç izle kategorisine tıkladığınız zaman takımınızın maçını orada izleyebileceksiniz. Ama tekrar tekrar söylüyorum arkadaşlar, mutlaka uygulamayı indirmeniz gerekiyor. Yoksa, e, bir, e, maçları izleyemezsiniz. E, bu tip videolar için kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Bütün ikincilik ve üçüncülük futbol severlere hayırlı akşamlar diliyorum.